Ben Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşıyım. Adam gibi adam. Ben Alevi çocuğuyum. Şimdi bu millet de kurtulsun. Tamam mı?
Terbiyesizlik yapma.
Ha, terbiyesizlik yapma.
Terbiyesizlik yapma.
Hadi yürü yürü.
Terbiyesizlik yapma. Senin gebersin dediğin adam bu memleketin cumhurbaşkanı.
Hadi yürü. Hadi yürü.
Yürü lan.
Hadi.
Şamarlattırma işimi geldim.
Orada mı vallahi sen?
Hayır hayır hayır. Hayır abi, tamam tamam tamam.
Sen beni biliyor musun?
Abi beddua edebilir. Beddua şey suç değil.
Benim oğlum savcı, vallahi ağzına sıçtırırım sen.
Tamam tamam abi. Tamam abi, abi lütfen lütfen.
Siktir!
Yürü lan.
Siktir! Amına kodum pezevenk.
Tamam abi tamam.
Gebersin! Gebersin! Cehennemde yatın pezevenk! Orospu çocuğu! Amına kodum pezevenge bak.
Teşekkür ettik abi.
Daha hadi hadi hadi, hadi gitme. Konuşacağım. Nereye gidiyorsun?
İmamoğlu'na kadar yol arkadaşım diyorsun. 3 tane icraatını sayar mısın?
Ne icraat?
3 tane icraatını.
Ya her şey yaptı. Ne demek ya? Hadi yürü. Ya hadi sen.
Kavaklı'da şey kavşağı yapmışsınız.
Sen hadi işine git hadi. Ben biliyorum, ben biliyorum.
Öyle bir montaj yapıyorsun ki.
Ben Atatürkçüyüm, Atatürkçü.
Tamam. Biz
Ya Atatürk'e var ya kurban olursun.
O benim de liderim.
Hadi lan git.
Tek senin.
Sen liderin mi?
Her şeyde Atatürk.
Onun için mi her şeyi sattı? Onun için mi?
Her şeyde Atatürk'ün aklına.
Her şey onun. Hadi yürü git. Hadi git yürü.
Hayır.
Öyle değil, ne olacak?
Diğer orospu çocuğu
Tamam tamam.
Ha,
diyorsun adama bak.
Tamam tamam tamam.
ha yürü.
Tamam abi tamam, teşekkür ettik gel. Abi ama tartışma kimseyle abi.
Hayır ya, geliyor bana karışıyor baksana. Bak şerefsiz.